17 Nisan 2023 Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da federal hükümet ve eyaletler mazot, pelet, kömür ve likit gazla ısınanlara 2000 avroya kadar yardım verecek. Karşılıksız hibe olarak ödenecek. 1 Ocak 1 Aralık 2022 tarihleri arasındaki faturalara göre belirlenecek. Ek masrafların %80'i en fazla 2000 avroya kadar karşılanacak. 16 eyaletin 13'ünde internet üzerinden başvuru yapılabiliyor. Başvuru yaparken mutlaka geçen yılın faturalarını da yanınızda bulundurun. Doğalgazla ısınanlara bu aşamada yardım yok. Çünkü doğalgaza zaten tavan fiyat getirilmişti. 49 avroluk biletler satışa girdi. 1 Mayıs'tan sonra geçerli olacak ama ilginç bir şey oldu. Schufa'sı olanlar her eyalette alamayabiliyor. Berlin Brandenburg Schufa kontrolü yapmıyor. Yapan eyaletlerde bileti ancak yıllık 588 avro toplu ödeyerek alabilirsiniz Schufa'nız varsa. Bu kadar saçma bir şey duymadım. Bunu zaten dar gelirliler alıyor. Schufa'sı olanlar alacak. Onların ihtiyacı var. Nasıl onlara vermem diyebilirsiniz. İyice saçmalamaya başladılar. Allah sonumuzu hayretsin diyelim. İş Ajansı'nın ödediği ısınma giderleri %7 arttı. 2 milyar 300 milyona yükseldi. Kış aylarındaki artış %23'ün üstünde. Çalışmayanlar, sosyal yardım alanlar enerji zamlarından etkilenmediler. Olan yine çalışanlara oldu. Çalışanlar hem kendi faturalarını hem de sosyal yardım alanların faturalarını zamlı fiyattan ödediler. Ödemeye de devam edecekler. Rheinland-Pfalz eyaletinde bir gurbetçi 100 metrekarelik bir sokağı 2500 avroya satın aldı. Evine gidenlere ya evinizin önünü satın alın ya da yolu kapatırım diye mektup gönderdi. Almanlar paniğe kapıldı. Sokak bir şahsın malıymış. Belediyede bütçe olmadığı gerekçesiyle satın almamış. Açık arttırmayı da Türk kökenli gurbetçi vatandaşımız kazandı. Çeşitli yorumlar var. Ev sahipleri durumdan çok memnun değiller ama bir şey olmaz diyenler de var. Nereden bakarsanız bakın kapitalizm böyle bir şey. Şu ana kadar yapılan her şey yasal. Bundan sonra ne olacak bilemiyoruz. Almanya'da nükleer enerji dönemi sona erdi. Ülkedeki son nükleer santral geçtiğimiz hafta sonu kapatıldı. Şu anda kullandığımız elektrikte Almanya'da üretilen nükleer enerji payı sıfır. Ama Fransa'dan büyük ölçüde elektrik ithal ediyoruz. Onlar da ağırlıklı olarak nükleer enerji kullanıyor. Yani hala tükettiğimiz elektriğin %3'ü nükleer enerjiden sağlanıyor. Çevreciler kapatma kararını şenliklerle kutladılar. Artık nükleer santral kurmak Almanya'da bir suç olarak değerlendirilecek. Almanya 2011'de Japonya'daki nükleer felaketin ardından bu enerji türünden tamamen çıkma kararı aldı. Rüzgara ve güneşe yöneldi. Ancak tüm sorun hemen sona ermiyor. Reaktörlerin sökülmesi için en az 15 yıl daha gerekiyor. Bölgedeki tehlike ancak 2037 yılında tamamen geçecek. Nükleer enerji kullanırken ucuz ama şimdi santrallerin sökülmesi, atıkların depolanması için 48 milyar avrodan fazla para gerekiyor. Nükleerden çıkış kararını Merkel hükümeti almıştı. Ancak şimdi tepki gösteren de CDU-CSU oldu. CDU lideri Merz, dünyada yeni nükleer santraller inşa ediliyor.
Almanya kapatıyor. Bunu anlamak mümkün değil dedi. Sol partiler ise santrallerin kapatılmasını desteklediler. Sağcı CDU'luların %83'ü, aşırı sağcı AfD'lilerin %81'i ise karşı çıktı. Markus Söder de bu konuda sorumluluğun eyaletlere devredilmesini önerdi. Bavyera'da kendi kendilerine bir nükleer santral inşa etmeyi düşünüyorlar ama bu federal anayasaya aykırı. Bir şey olursa sadece Bavyera'da olmuyor. Komşu eyaletleri bırakın, komşu ülkeleri de etkiliyor. Ancak herkes elektriği kullanmak ister. Kimse nükleer atıkları depolamak istemez. Herkes telefonum çok güzel çeksin ister ama kimse evinin yanında bir baz istasyonu istemez. İklim Bakanı Habeck tüm ısıtma sistemlerini değiştirmek istiyor. Doğalgaz ve mazot yerine ısı pompası gibi yine yenilenebilir enerjilere dayalı sistemler gelecek. Önümüzdeki yıldan itibaren ısıtmada en az %65 yenilenebilir enerji şart olacak. Tartışma bunu kimin kontrol edeceği noktasında başlıyor. Hükümet baca temizleyicileri kontrol etsin diyor ama baca temizleyicileri buna karşı çıkıyor. Çünkü komplike bir yasa gelecek. Örneğin 80 yaş üstü bu düzenlemeden muaf olacak. Yani baca temizleyicisinin bir de kimlik kontrolü yapması gerekecek. Ve Baca Temizleyicileri Derneği biz enerji polisi değiliz açıklamasını yaptı. Kimlik kontrolü yapmak istemiyorlar haliyle. Almanya'da baca temizleyicisi görmenin şans getirdiğine inanılır. Artık bir baca temizleyicisini gören aman masraf çıkar diye kaçacak. Gülten Dayıoğlu'nun ilk öyküsü bir baca temizleyicisini anlatıyor. Henüz çocuk yaşlarda bir gazeteye göndermiş. Sonra o gazeteyi arayıp sayısını istemiş ama arşiv yandığı için verememişler. Yani baca temizleyicisi bacayı iyi kontrol ederse hem o ev için hem mahalle için hem edebiyat tarihimiz için iyi bir şans olacak. Fransa ile devam edelim. Tüm direnişlere rağmen emeklilik reformu resmen yasalaştı. Son umut Anayasa Konseyi'ydi. O da onayladı. Eylül ayından itibaren Fransa'da emeklilik yaşı 62'den 64'e çıkacak. Almanya'da zaten kademeli olarak 67 ama kimse eylem yapmıyor. Fransız halkı ise hala kabul etmemekte ısrarlı. Hafta sonu yine olaylar çıktı. Birçok şehirde işçiler sokaktaydı. Polis halka saldırdı. Ülke genelinde yüzlerce kişi gözaltına alındı. Sol partiler 1 Mayıs'ta büyük bir protesto düzenleyecekler. Fransa Komünist Partisi yasanın hırsızlar gibi gece yarısı geçirildiğini açıkladı. Avusturya'da Viyana İdare Mahkemesi iş görüşmesinde başörtüsüne yönelik sorular soran bir şirketin ayrımcılık yaptığına hükmetti. Dava edilen şirket mağdur kadına 2000 avro tazminat ödeyecek. Hollanda'da halk ev sahiplerinden şikayetçi. Geçtiğimiz sene bir vakfa 11 bin şikayet mektubu gönderildi. Bu iş Türkiye'de de iyice çığırından çıkmış durumda çünkü orada bir de enflasyon var. Kiraları yasal olarak sınırsız yükseltemiyorsunuz. Piyasa fiyatı daha hızlı artıyor. Sonrasında ev sahipleriyle kiracılar arasında sorun yaşanıyor. İkisinden birinin diğerine piyasaya uyması lazım.
Belçika'nın dış borcu 475 milyar avroya yükseldi. Bütçe açığı da yıl sonuna kadar milli gelirin %6'sını geçecek. 5 yıl içinde %20'sine ulaşması bekleniyor. Belçika, İtalya'dan sonra Avrupa Birliği içerisinde en az büyüyen ülke konumunda. Anvers Limanı'nda da 600 kilogram uyuşturucu ele geçirildi. Gözaltına alınan iki kişi 18 yaşın altında, bu yüzden çocuk mahkemesinde yargılanacaklar. Çocukların olayla alakası olduğunu hiç zannetmiyorum. Şebekeler özellikle onları kullanıyor. Şimdi çocuklar tutuklanacak. Çünkü bu sistemin arkasındaki isimlere kimse bir şey yapamıyor ya da kasten yapmıyor. İngiltere Başbakanı Sunak hakkında eşinin gelirini beyan etmediği gerekçesiyle soruşturma başlatıldı. Başbakan ve eşi 810 milyon dolar mal varlığına sahipler. İngiltere kralından daha zenginler. Onun 500 milyon dolarlık malı mülkü varmış. Mal mülk, şan, şöhret, bunlar gelip geçici şeyler. Bir sabah bir kalkarsınız, hiçbir şeyiniz yok. Ya da sahip olduklarınız artık hiçbir şey ifade etmiyor. Dünyanın makamıyla gururlanıp incitme insanı. Zamanın Süleyman'ı olsan bırakırsın sarayı. Mustafa Kemal Paşa Sivas Kongresi için şehre gelmişti. Sivas Lisesi'nde bir oda verdiler. Tesadüf yastığında bu beyit işliydi. Okuyunca şaşırdı, heyecanlandı. Yaverini çağırdı. Mazhar Müfit Bey koştu geldi. Aman paşam dedi. Tesadüf olmuş. Bunlar sizin için yazılmış şeyler değildir. Hayır dedi. Bu sözler hepimiz için geçerlidir. Dünyanın makamıyla gururlanıp incitme insanı. Zamanın Süleyman'ı olsan bırakırsın sarayı. Bugün Kadir Gecesi, tüm Müslümanların Kadir Gecesi'ni tebrik ederim, mübarek olsun. Allah hepimizin hakkında hayırlısını nasip etsin. Herkesin gönlünden geçen hayırlı dileklerini kabul etsin diyelim. İki şeyi iyi bilmek lazım. Birincisi ölmeden ölmeyi, dünyevi şeyler için zamanı çarçur etmemeyi öğrenmek lazım. İkincisi de ölmeden yaşamayı. Yani ikisi arasında bir denge kurmak lazım. Bunu başaranlar mutlu oluyor. Hazreti Musa Sina Dağı'nda Allah'ım diye dua etmiş. Bizi neden böyle cezalandırıyorsun? Tamam demiş Allah-u Teala, bundan sonra ceza vermeyeceğim ve sizin cezanız artık hırsınız olacak. Önce bu hırstan arınmak lazım. Önce o yüksek atlardan inip herkesle aynı hizaya gelmek lazım. Mevlana ile Şems'in karşılaşmasındaki gibi. Mevlana medreseden çıkmıştı. Öğrencileriyle at üstünde geliyordu. Şems yolunu kesti. Sana bir soru soracağım dedi. Hop dediler, ne yapıyorsun? Senin karşında Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri var. O alimlerin alimi. Böyle yol kesip soru soramazsın. Dergaha gel, orada sor. Mevlana bırakın dedi, sorsun. Şems önce atının sırtından in de aynı hizaya gelelim dedi.
Mevlana aşağı indi. Yıllardır rüyasında gördüğü dostunun geldiğini anlamıştı. Şems, Hz. Muhammed aleyhisselam mı büyüktür yoksa Bayezid-i Bistami mi diye sordu. Mevlana bu nasıl sorulur dedi. Elbette Muhammed Mustafa aleyhisselam büyüktür. O peygamberlerin ve velilerin başıdır. Şems, ama o dedi, Allah'ım biz seni layıkıyla bilemedik derken, Bayezid, benim şanım yücedir, sultanlar sultanıyım diyordu. Mevlana, onun susuzluğu o kadardı diye cevap verdi. Bir yudum suya kandı. Peygamberimizin gönlü ise okyanus gibiydi. Gönlünü Allah açmıştı, susuzluğu dinmedi. Bu cevap üstüne Şems kendinden geçti. O da aradığını bulduğunu anlamıştı. Ve o günden sonra Mevlana medresede ders vermeyi bıraktı. Şems-i Tebrizi bir şey yap güzel olsun diyor. Çok mu zor? O vakit güzel bir şey söyle. Dilin mi dönmüyor? Güzel bir şey gör. Veya güzel bir şey yaz. Beceremez misin? Öyleyse güzel bir şeye başla. Ama hep güzel olsun. Çünkü her insan ölecek yaşta. Hoşça kalın.